Oyundan önce biraz denedim. Pantheon build'ı bulmak için böyle tek atayım bari. Rakibe dokunduğumda yarılsın ortadan ikiye. Ne var? İşte mahvolmuş var, bu var. Ve şunlar falan var. Abi dokunduğun an dört bin hasar yer mi bir çare ya? Yok ya. Yememesi gerekiyor da on altı levelden sonra yiyor demek ki. Ya sen git on altı saat boyunca hiçbir sıkıntı yaşama. Tam bu şu an sıkıntı koyacağım seni de lan, bekle. Oh yeah, he he eşşoğlu eşek.
Bu deniyor mu bu dangalak?
Ya ne denedin acaba sen orada ya? Nasıl gerildim ya oğlum, farede marede sıkıntı çıkıyor, mikrofonda sıkıntı çıkıyor. on altı saat hiçbir şey olmaz. Tam böyle çekeceğim anda
Ne çekeceğiz ne?
Bak su çekeceksin abi.
Kapat ecdadını.
yarma build'i falan ebedi mebedi de denedim bu arada. Yok, hiçbir zırh deşme kadar güzel vurmuyor falan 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 filan.
Falan filan filan filan.
Mahvolmuş başlamayacağım. İktisat, ikti, iktihatsız Hidra başlayacağım. Neyse, beğenip abone olmayı koyayım.
Ömer Bey. Siktirsin amına.
Bunları atmasam iyi olur da. Kendimden utanıp atacağım herhalde. Sen bir şeyler anlatıyordun galiba Yasuo. Değil mi? Sen sen galiba bir şeyler anlatıyordun bana. Bu arada bizimkilerin arada fidlemesi lazım. Ama birinizin götten vermesi lazım bak. Ananı sikeyim. E Allah Allah. Senin am koyacağım. Sen bekle şaka. Sen, sen ya a, ha, aynen. Aa ölmüş lan. Yok ya. Direkt üstüne de atabilirmişim aslında da. Özel özel. Sen özelsin. Sen çok özel bir adamsın. Ben malım. Ben eşeğin önünde giderim. O Q nasıl kaçar a**ına koyayım? Zidane etti girecek şimdi. Senin kankin nerede? Kankin yok gibi. Mal oğlum mal. Benim Q'mun <laughs> duvardan geçmeyeceğini düşünüyor. İki keredir aynısını yapıyor. E, minyonlardaki hasarı mı engellemeye çalışıyor onu tam anlamadım ama. Shaco'nun oyunu biraz daha gezip bizimkileri şey yapması lazım, yorması lazım. Wow, alright. Tamam sen busun. Yayın olmaya gerek yoktu. Güzel. Ben şuraya gidebilir miyim ya? İzniniz varsa. Aynen.
Yak bütün fotoğrafları.
Çok da necessary değildi ama sıkışıp ölmek hiç istemedim. Gel işte, gel işte. O kadar yapmışsın şeyini. Gel. Anasını satayım, yattın kuleye. Daha var ya, çıkaramıyoruz seni. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. He. Alamayacağım biliyordum zaten de.
Olacaksa olsun amına.
Ha gözünü seveyim nar al a**ına koydum Seju'su, dur ya. Adam oynayacak belki şeyden, Renekton'dan iyiydi bu arada yani, yanlış görmediysem.
Ya Djokovic de bu ara falan filan.
Bot kazansın, botu ellemeyeceğim. Ben Yasuo baba <laughs> Yasuo'yu lalla ettireceğim.
Lan göt, ben sana ne yaptım sabahtan beri?
Burayı vurabilir miyim? Allah Allah. Sana attın o kadar, vur işte ya. Oğlum ne göt veren göt veren oynuyor bu şok şey Yasuo göt olan. Sen çok kaçıyorsun. Ben yok, ben direkt sana. Ama hızlı koşuyormuş.
Kılı Erdoğan abi.
Oo bak bot gram benlik değil, beni sikerler orada. Hiç böyle şey yapamayacağım. Aha blue'su var. Shaco gelecek. Şimdi attı bir şeyler.
Ah. Yani çok bir şey düşünmediniz herhalde. Ah, ah. Yapma be. Kötü tarafı ne biliyor musun? Shaco kaçtı. Vallahi kötü tarafı Shaco kaçtı. A koyacaktım onu. Ya. Neyse.
Burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Lan orayı sıkıştırın üç beş kişi ya. O ellersen bak. Shaco tek geliyor. Şey Shaco diyorum. Yasuo tek geliyor. Lan Yasuo. Öldün dayı. Allah Allah. Allah Allah. Özür dilerim. Ya saygısızlık, saygısızlık. Oh no. Ne deniyorsun kanka sen? Lan benim killimi almış be yavşak. beş sıfır sıfır beşti. Allah Allah. Bu gerçek miydi acaba? Hiç belli etmiyor. Ben alayım mı onu? Güzel. Tek atalım lan birine. Allah'ını seviyorsan tek atalım lan. Ya yar niye yön değiştiriyorsun? Güzel, ben ona...
O adamını o
Tamam, burayı görmemiş olma ihtimali. Ay. Dın. Pantheon'da çok garip bir şey var. Pantheon az canlılara ne vurduysa yüzdelik olarak çok canlılara da öyle vuruyor.
Yok ya.
Hiç zırh algısı yok. Hiç. Biraz azami can algısı var. Tam top laner lan. Bu çarı niye midde oynadıysam. Seyret. Jettir baba. Yok artık. Kanka sen bir şeyleri durdur. Bak. O ölür. Ananı s**eyim, sen ona vuruyor lan. Enteresan. Ya a**ına koyayım, oradan da görmüş olma ya. Bu kadar da oynamayın ya. Kaleciyi de
Oynatıyor. Ananın amını oyna.
Ben direkt Senna ya. Senna köpeği. Ha bu zaten ölür. E kardeş. Tamam kardeş. Ne oldu biliyor musun kardeş? Ölmedi. Ölmedi. Orada bir yerde de nerede onu bilmiyorum işte ya. Aa, <laughs> havada kesti. Bak. Abi bu bunu değmezdi böyle, bunu ağzımla bahsetmeye. Bak seyret. Oo! Teke bak. Daha item bitmedi. İtem slotum dolu. Bir de Yasuo'nun kalkanı carçurtu var, onunla böyle oluyor yani. Ayakkabıya para harcamadım çünkü ne alsam gereksiz biraz. Ne geldi buraya? Bak Nara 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 ben tek atmazsam hiçbir şey bilmiyorum. Nar değil ki bu.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Nar olsaydı atardım.
Siktir git. Ya Shaco siktir git gözünü seversen ya. Ben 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 seninle konuşmak, görüşmek, anlaşmak veya tartışmak istemiyorum ya. Onunu s**eyim. Siktir git Yasuo. Tak. On koyayım. Q bin vurdu Q Q. beş yüz Q. Zaten vuruyormuş da adamın zırhını yok saymışım ben. Dayı bu ne? Benim yanımda oynama hakkına bile sahip değilsiniz şu saatten sonra.
Amına bir kral varsa o da ben.
Ben baba ayakkabıyı satarım. Ben bunun üstüne bir tane bir, bir zırh deşme daha koyacağım. Ne koyayım? A**ına koyayım. Oğlum bu ya abi bu mükemmel bir şey ya.
Abi mükemmel bir şey ya.
Bak şuraya onlar görmeden önce ananı s**eyim ya. Ananı s**eyim ya. Ya bilmeyin görmeyin am koyayım ya. Burayı deneyecekler. Ben de hemen burada bak. Zeka işi. Hadi şak olan. Ananı s**eyim. Güzel. Bundan birkaç tane birkaç tane bak tam bir tane demeyeyim, birkaç tane istiyorum.
Yok ya.
Tek attı ya. Oğlum bu Caitlyn benden tehlikeli ha. Kur'an çarpsın. Haber Yasuo. Ben, ben seni tek atarım ben sana. Oğlum her seferinde şok olmak istemiyorum ama bu adamın kalkanı var ya. Yok. Bu, aa bu bir şey engelliyor. Aa bu benim kritleri mitleri engelliyor. Bak, base'den çıkan ilk kimse onunla a**acağım. Lolo. Ne koyayım ben ne ne yapayım? Koyayım. Hasarın üzerine beğenip abone olmayı unutmayın.
Yok ya.